Merhabalar, bugün sizlerle gelen istek üzerine The Balm ürünleriyle yaptığım bir makyaj videosu paylaşıyorum. Bugünkü birazcık daha farklı bir video. Sizlerle böyle karşılıklı oturup muhabbet ettiğim bir video. Bu tarzda bir video daha önce çekmiştim ama aylar aylar olmuştu. Ama yine de izlemek isterseniz onun linkini aşağı bilgiler kısmına koyayım. Hatta şuraya da bir yerlere koyayım. Onu da tıklayıp onu da izleyebilirsiniz. Konuşacak daha çok şeyimiz var deyip makyaj videosuna başlayalım diyorum. Evet, şimdi hemen gözlerle başlayalım. İsterseniz The Balm'ın Put a Lid On It isimli gördüğünüz far bazını kullanacağım şimdi göz kapaklarıma. Bu arada böyle muhabbetli video da çekmeyeli bayağı uzun zaman olmuştu. O yüzden birazcık böyle saçmalarsam doğallığımı verin. <laughs> Şimdi hemen böyle açık pembe tonlarında, sedefli tonlarda bir farımızı göz kapaklarımıza uyguluyoruz. Bu benim normalde hani çok düşünmeden uygulayacağım bir far şekli, bir makyaj. Şöyle göz kapaklarım açık. Diğer yerlerim birazcık daha buğulu. Siz nasıl tercih ediyorsunuz? Bunu aşağı bilgiler kısmına yazabilirsiniz. Güzel bir şey olur. Ben böyle göz makyajımı genelde günlük zamanlarda böyle daha sade kullanmayı tercih ediyorum. E, tercih <laughs> ediyorum. Evet, şimdi de bu gördüğümüz krem rengini birazcık alayım istiyorum. Bunu da gördüğünüz gibi kaşımın altına uygulayacağım. Hem aydınlık vermesini sağlayacak kaşlarımın altına, hem de bundan sonra uygulayacağım farın daha güzel bir şekilde dağılmasını sağlayacak. Çünkü direkt tene temas etmeyecek koyu rengimiz. Arada bu gördüğünüz kremsi renk olacak. O yüzden kullanışlı renkler bu renkler. Şimdi ne yapalım diye düşünüyorum. Bu arada makyajıma karar vermedim. Doğal olsun diye beraber yapalım istedim. Buradaki şöyle hafif lilamsı olan rengi uygulam uygulamayı tercih ediyorum şimdi. Plansız, programsız genelde benim sabah makyajlarım. Sizin nasıl? Geceden hani makyajınızı, pardon kıyafetinizi hani karar verir misiniz? Kıyafetinize karar verirken hemen makyajınızı da düşünür müsünüz? O zaman, o zaman kırmızı ruj süreyim ya da işte buğulu makyaj yapayım ya da sadece eyeliner çekeyim falan tarzında. Ben aslında eskiden düşünürdüm ama şu aralar ne yapıyorum biliyor musunuz? Sabah kalkıyorum, direkt makyajımı yapıyorum. Daha sonra o makyaja uygun <laughs> kıyafet seçiyorum. Tam tersi. Hayatım daha çok makyajın üstüne döner oldu. Sizinki nasıl onu merak ettim. Normalde hani böyle bırakıp bir eyeliner çekebilirsiniz ama ben birazcık daha hani buğulu yapmaya karar verdim. Şu anda, <laughs> şu anda karar verdim buna. Şurada gördüğünüz hangisini alayım? Alice Cooper rengini alayım diye düşünüyorum. Bunu da bir MAC'in iki yüz on yedi fırçasını alayım ki çok aşırı pigmentli gözükmesin gözümüze. Bunu da gözümün dış kısmına süreyim ki birazcık değişik bir renk katsın. Gayet güzel oldu. Bunu böyle bastıra bastıra hareketlerle Birazcık daha büyük bir fırçayla uyguladığımızda çok aşırı koyu gözükmez hem. Şimdi bunu yukarıya doğru yine taşıttırıp, taşıttırıp <laughs> şu göz çukuruma da birazcık gördüğünüz gibi çıkarıyorum. Elimin üstüne mesela bu farın fazlasını alıyorum, tamam mı? Şöyle alabildiğimce alıyorum ve daha sonra bir diğer, şurada birazcık daha temiz olan kısmı var ya, o kısımdan şöyle geçiyorum birazcık daha dağıtmak için. Yeni bir fırça temiz kirletmek istemiyorum yani. Sadece bu işlem için. Ne yapalım şimdi? Gözümüzün altına da uygulayalım isterseniz direkt aynı rengi. Bunu da böyle bir kalem fırçayla uygulayayım. Ama ilk öncelikle ilk kullandığım mat olan o rengi uygulayacağım. Kaş, kaş diyorum, alt kirpik diplerime. Şöyle gördüğünüz gibi. Alta da uyguladığımız zaman makyajımız daha buğulu gözüküyor. O yüzden seviyorum. Sanki böyle makyajı tamamlıyor alta uyguladığımız zaman. Bunu bitirdik. Şimdi de direkt diğer kullandığımız Alice Cooper rengine geçelim. Onu da dış kısımlara doğru uygulayalım ki birazcık daha buğulu yapalım makyajımızı. Birçok farın yaptığı gibi bu farlar da böyle gördüğünüz gibi elmacık kemiklerimin üstüne birazcık döküldü ama sorun değil, onu temizleyebiliriz. Şimdi eğer isterseniz burada bırakabilirsiniz. Bence makyajınız gayet güzel olur. Ama ben birazcık eyeliner çekmekle uğraşmak istemediğim zamanlarda özellikle ne yapıyorum? Bir açılı bir fırçaya şu palette görülen en koyu rengi alıp şu kirpik diplerimden geçeceğim. Bu arada bu fırça da yine Nude paletinden çıkan bir fırça. Bunu böyle sürdükten sonra şimdi az önce kullandığım fırçamı alacağım. Şu kalem fırçayı ve birazcık dağıtacağım ama aşağıya doğru dağıtacağım. Yukarıya doğru değil. Böyle aşağıya doğru dağıttığımız zaman bu siyahın daha çok kirpik diplerinde gözükmesini sağlarız. Şimdi aynı şeyi yine alt kirpik diplerime hafiften bunu süreceğim. Çok sürmeyeceğim ama çok az sürmem. Az sürmem yeterli. Çok hafif dağıtacağım çünkü çok da koyu, daha da koyultmak istemiyorum daha fazla. Şimdi de şu taşanları hemen bir makyaj temizleyicisiyle hemen siliyorum. Şimdi de concealer'ımı uygulayacağım öncelikle. Bu arada Maybelline'in Fit Me Concealer'ını uyguladım. Göz makyajım bence bu kadar yeterli bugünlük. Şimdi bir rimelimi uyguluyorum. Benefit'in They're Real isimli rimeli benim favorilerimden bir tanesi. Alt kirpiklerimizi de unutmayalım ama çok değil, çok hafif sürmemiz Yeterli olur. Çok boş kalmasın.
Evet, şimdi
Sıra allıkta yine paletteki allığı kullanacağım ama bu çok pigmentli bir allık. O yüzden şu gördüğünüz e, pudra fırçasını aldıktan sonra elimin üstünde birazcık fazlasını alacağım ki direkt böyle palyaço gibi gözükmeyeyim. Daha sonra hafif hafif hareketlerle bastıra bastıra uyguluyorum. Bu paleti de aldığım Bahama Mama e, bronzer uygulamayı unuttum.
buluyorum.
Bunu da hafiften kontür yapmak için uygulayalım isterseniz. Şöyle bir e, kontür fırçasını alıyorum. Yine elimin üstüne birazcık fazlasını alacağım ve daha sonra şu kulağımın üstünden dudağıma başladığı yere doğru, şuraya doğru böyle fırçamı uyguluyorum.
Şakak.
Şakaklarıma da süreceğim. Bu arada kontürü ve allığı çok fazla kaçırdığınızı düşünürseniz de süngerinizi, makyajınızı uyguladığınız, fondöteninizi uyguladığınız fırçanızı ya da süngerinizi alıp şöyle köşelerinden geçebilirsiniz uyguladığınız yerlerin, ya da isterseniz direkt üstüne falan da uygulayıp hani fazlalığını alabilirsiniz. Eğer allığı fazla kaçırdıysanız. Bunu da yaptıktan sonra sıra geliyor aydınlatıcıya. Yine bu paletteki aydınlatıcıyı kullanacağım. Çok güzel, harika bir aydınlatıcı. Gerçekten bu paletin sanırım en büyük artısı bu aydınlatıcı olması. Çok pigmentli. Benim bayağı bayıldığım, en sevdiğim aydınlatıcılardan biri oldu. Sanırım Mary-Lou Manizer'ın aynısı ama burada Mary-Lou Manizer yazmıyor. Disco Disco Solid Gold Luminizer yazıyor ama Mary-Lou Manizer <laughs> yazmıyor. O yüzden tam bilemiyorum. Yine bu sefer şöyle gördüğünüz gibi ufak bir fırçaya aldım bunu. Ve şöyle hafif hafif hareketlerle, çok böyle bastırmadan uyguluyorum şu gördüğünüz yere. Daha sonra kaşımın altını da bununla hafiften geçeceğim. Gördüğünüz gibi çok güzel bir ışıltısı var. Şu dudağınızın üstünü hafiften aydınlatabilirsiniz. Sıra geliyor en son ürünümüze, o da rujumuz. Yine bu aynı paleti kullanacağım. Ne yapalım? Bugün daha çok açık renk olanı uygulayalım. Hemen parmağımı hafiften alıyorum. Bir fırçayla da tabii uygulayabilirsiniz. Ve daha sonra süreceğim. Aslında rengi gayet güzel ama istediğim opaklığa erişmek için birazcık fazla uğraştırdı.
Makyajım
Böyle umarım beğenmişsinizdir. Böyle muhabbet tarzında bir video nasıl, hoşunuza gitti mi? Bunu aşağı yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Belki de bunu daha sık paylaşmalıyım sizlerle. Umarım hoşunuza gitmiştir bu video. The Balm hakkında fikirlerinizi aşağı yorumlar kısmına yazıp benimle paylaşabilirsiniz. Ne almalıyım, ne önerirsiniz? Bunları da merak ediyorum. Eğer beğendiyseniz şu işarete basmayı unutmayın ve ben de böylece anlayayım. Aşağı yorumlar kısmına da yazabilirsiniz tabii ki de. Bence gayet güzel. Umarım beğenmişsinizdir tekrardan. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Vlog kameram var. Bu kokusuyla ya da o güzel nem vermesiyle harika bir likit ruj aslında bu ama lip gloss olarak da kullanabiliyorsunuz.
kırmızı
Ruja giriş yapmak için direkt kırmızıyla başlamak istemiyorsanız özellikle bu kokuyu lütfen denemenizi öneririm.
ben özellikle.